Kaç kere bir adamın kıyafetlerini annemin odasından dışarı attığımı bilmiyorum. Annemin çıktığı erkeklerden nefret ediyorum. Onlar geldiğinde annem beni ve kardeşimi dışarı çıkarıyor, sanki ben sadece 9 yaşındaymışım gibi unutuyor. Bana metro güzergahını anlattıktan sonra arkadaşlarıyla birlikte gitti. Neyse ki bu güzergaha zaten aşinaydım. Kardeşimi ustalıkla metroya bindirdim, hat değiştirdim, kapımızın yanındaki ayakkabılıkta anahtarı aldım ve eve geri döndüm, sıcak suyu açtım ve önce kardeşimin duş almasını sağladım. Akşam yemeğini hazırlamam gerekiyordu ama birden kardeşim banyodan çığlık attı. Hemen koştum. Banyo buharla doluydu. Su sıcaklığını ayarlamayı unutmuştum. Kardeşim sıcak sudan dolayı yanmıştı. Hemen onu aldım ve soğuk suya batırılmış bir havluyla yardım etmeye çalıştım. Onun ağlaması kalbimi neredeyse kırdı. Annem kısa süre sonra geri geldi ama çocuk koruma hizmetleri kardeşimin yaralandığını öğrendi. Annemin hem beni hem de kardeşimi yetiştiremeyeceğini düşündüler. Bu yüzden ben yetimhaneye gönderildim. Oradaki öğretmenler nazik ve yemekler iyiydi. Ama annem ve kardeşim orada değildi. Burası benim evim değildi. Bu yüzden kaçtım. Bir gece yol kenarında dinlendim. Sonra eve geri koştum. Beni huzursuz eden şey evde kimsenin olmamasıydı. Ayakkabılıktaki anahtar yoktu, annem not bırakmamıştı ve kardeşim hiçbir yerde yoktu. Annemin genellikle çalıştığı yerlere koşmak zorunda kaldım. Ama hepsi annemin bir haftadır orada olmadığını ve telefonunun ulaşılamadığını söyledi. Kardeşimi yalnızca annemin bir iş arkadaşının evinde bulabildim. Ama annem nereye gitmişti? Evimiz yoktu. Bu yüzden eski bir arabada uyumak zorunda kaldık. Erken sabah arabayı sahibi buldu, korktum. Hemen kardeşimi alıp uzaklaştım. Annemin yakınlarda yaşayan eski bir sevgilisi olduğunu hatırladım. Belki bize annemizi bulmamızda yardımcı olabilirdi. Adam nazikti, arama yapmamıza yardımcı oldu ve yemek hazırladı. Ben de annem gelene kadar kalmamıza izin vermesini umarak temizlik yaptım. Annemin telefonu gündüzden geceye kadar ulaşılmazdı. Bu yüzden adam bizi annemizi bulmak için götürmeye karar verdi. Ama arabayla yetimhaneye doğru gittiğini fark ettim. Öfkelenerek durmasını söyledim ve kardeşimle birlikte arabadan indim. Adam aslında annen artık sizi istemiyor, yalan söylüyor dedi. Emin olmasam da kardeşimin elini tutup eve doğru yürüdüm. Kardeşim yorulduğunda onu sırtımda taşıdım. Evimizin önüne geldiğimizde yukarı baktım. Umarım evimizin ışıkları açıktır. Heyecanla kardeşimi uyandırdım ve eve koştum. Kapı açıldı. Annem geri dönmüştü. Bizi terk etmemişti. Onu sıkıca kucakladım. Annem yeni bir erkek arkadaşı olduğunu söyledi ve bana elmas yüzüğünü bile gösterdi. Anneme neden telefonuna cevap vermediğini sordum. Telefonunun kısa bir süre kapalı olduğunu söyledi. Başıma bir kova soğuk su dökülmüş gibi hissettim. Nihayet anladım ki annem bizi sevmiyor. Hakkımızda düşünmedi bile. Ertesi gün sessizce çantalarımızı topladım ve kardeşimi uyandırdım. Annemiz var ama biz yetimler gibi yaşıyoruz. Belki de yetimhane bizim ait olduğumuz yerdir.